Ne yani şimdi? Yenildim mi ben? Bu bir yenilgi mi? Kim kazandı? Kim beni tuş eden? Hayat mı? Yo, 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 sanmıyorum hayat değil. Hayatın içindeki kötüler mi? Peki o kötülere izin veren ben değil miydim? Bu şu demek olmuyor mu? Ben beni yendim. Ben beni tuş ettim. Ben onlara müsaade ettim. Ben onlara müsaade ettim. Evet, evet, evet. Evet, ben beni yendim. Ne oldu şimdi? İçimdeki karanlık ağaçta küçük kız salıngaçta sallanırken ruhum kendini asıyor. Ruhum kendini asıyor. Kim görüyor? Kim umursuyor? Kimin umurunda? Kimin? Kimse kimseyi tam olarak anlamıyor. Kimse kimseyi tam olarak umursamıyor. Herkeste bir benlik davası, ben haklıyım davası, üste çıkma davası. Ne oldu? Hayata küstürdüğünüz insanlar, ah, ah diyorum. Küsmedim. Hiç kimseye küsmedim şimdiye kadar. Ama belki de hatayı ben burada yaptım. Neden fırsat verirsin ki insanlar düzelsin diye? Kimsenin düzeleceği yokken. Kırıldım, dağıldım, parçalandım, tükendim ve pek çok iyinin olduğu gibi hayattan vazgeçtim. Yaşamaktan değil, hayattan vazgeçtim. Bak, bak şu an bir münzeviyim. Dört duvarlarla konuşuyorum. Kendimle savaşıyorum. Bu savaşta kim galip çıkacak? İşte onu bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama beni ben yendim her zaman. Müsaade vererekten yendim. Müsait olaraktan yenildim.
Haydi buyurun. Bir de buradan dinleyin. Bir de buradan dinleyin.